Aa Poyraz, robot evi süpürüyordu ama durdu. Gel bir bakalım da niye durdu bu? Sesi gelmiyor ya, az önce burayı süpürüyordu. Aa, bu da ne? Poyraz, eve güvercin girmiş. Duman, yoksa sen mi yakalayıp getirdin bunu?
Getirmiştim.
Poyraz, bu nereden çıktı?
Şu kapıdan mı?
Ay inanamıyorum, nasıl da korkmuş. Dumana yaklaşma, yiyecek seni. Duman, sen mi yakaladın bunu?
Ay o.
Ay bakın robotu da durdurmuşlar. Poyraz ya, bu nasıl girmiş olabilir? Bir bırak bakayım anneciğim, yakalama onu. O şu anda çok korkmuş. Acaba balkondan mı girdi, biz görmedik?
Evet, uçmuştur belki.
Duman hayır, ona zarar verme, tamam mı? Hayır Duman, ona zarar verme. Aferin. Aa, bunlar arkadaş olmuş. Poyraz, çilek eve girdi güvercin. Duman da girdi. Poyraz bir saniye dur, ne yapıyorlar bir bakalım. Ay kapıyı da örttü Poyraz. Duman onu çok sevdi çocuklar. Gördünüz mü?
Arkadaş oldular.
Nasıl kokluyor? Evet, arkadaş oldular. Çilek evde oyun mu oynayacaksınız siz bakalım? Ne kadar sevimlisiniz. Hayır Duman, jelibonları yeme, tamam mı? Onlar zararlı. Gel bakalım güvercin, çıkaralım seni. Acıktın mı yoksa? Şimdi sana ne vereceğiz? Aa, Duman'ı korkuttun ama. <laughs> Duman ondan korkuyor Poyraz. Gel bakalım gel. Ay çocuklar bakar mısınız? Çilek evden çıkmıyor bunlar. <laughs> Çok tatlı iki arkadaş. Gel korkma gel. Gel. Aa, korkuyor ama Poyraz, biraz alışması gerekiyor. Sen nereden geldin?
Ben
Poyraz, ona biraz bulgurla su getir, tamam mı? Küçük bulgur var ya anneciğim, mutfaktan al da getir bakalım. Belki çok acıkmıştır. Onun biraz karnını doyuralım. Hadi sen de buraya gel bakalım. Korkmana gerek yok. Duman da senin arkadaşın oldu. Şuna bakın, Duman nasıl gizli gizli izliyor, gördünüz mü çocuklar? Duman, arkadaşını sevdin mi? Ay çok tatlı, şuna bakın. Seni elime alayım mı? Hadi gel. Aa, korkuyor bayağı. Dumanı da korkutuyor. Güvercin, sana bir isim. <laughs> Duman nasıl zıplıyor? <laughs> Ah, Poyraz getirdi işte. Al bakalım. Bak sana yiyecek getirdik biz. Çocuklar, güvercinler küçük bulgurları çok seviyorlar. Poyraz biraz da su getir anneciğim.
tamam.
Hadi getir bakalım. Güvercinin karnını doyuralım. Belki acıkmış ve susamış olabilir. Ama çok korkuyor. Dumanımızı da korkutuyorsun. <laughs> Hiç zarar vermiyor Duman. Aferin sana. Hadi gel yemeğini ye bakalım. Karnını doyurmamız lazım. Ay güvercini çıkardık çilek evden de Duman kayboldu. Duman neredesin?
Ay bu ne?
Ne yapıyor Poyraz?
Tuvalete gelmiş.
Tuvaleti mi geldi? Eyvah, tuvaleti de yok. Hadi Duman gel bakalım. Duman balkona kaçmış, güvercinden korkuyor çocuklar. Aa, kediler güvercinden korkar mı Duman? Hadi gel. Gel. Gel Duman. <laughs> Sen de gel, karnını doyur. Aa, galiba acıkmamış. Yoksa Duman'ın yemeğini sen mi dağıttın? Hii, Duman sana çok kızacak güvercin. Ay bakın nasıl dağıtmış Duman'ın yemeğini. Duman gel hadi gel. Aa, Poyraz nasıl uçmaya çalışıyor? Hii, neler yapıyorsun? Aa, bu güvercin çok korkakmış. Gel seni yakaladım. Ay yakalayamıyorum Poyraz.
Aa, duman suyunu içiyor.
Suyun içine giriyor. <laughs> Duman çok korkuyorsun değil mi ondan? Ay dumanımızı korkuttu ya. Yaramaz güvercin.
Anne ya.
Ne yapalım Poyraz? Yemeğini de yemedi.
Evet.
Biraz bekleyelim, belki geldiğimizde yemeğini yemiş olur. Önce ilk korkusunu atlatsın bakalım. Sonra da bu güvercin eve nasıl girmiş çözmeye çalışalım.
Evet.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kavga mı ediyorsunuz siz?
Uçtu. Güvercin uçtu.
<laughs> Duman balkona gitmesine izin vermiyor çocuklar. Neden izin vermiyorsun Duman? Arkadaş balkona gitmek istiyor ama. Bakın çocuklar uzandı. Gitmesine izin vermiyor. Aa, ne oldu? Sinirlendin mi sen? Duman. Aa, nereye saklandı? Poyraz onu sürelim mi biraz? Güvercin dur Poyraz. Bak burada ipi var anneciğim. İpiyle çekeceğiz. Al bakalım. Şimdi güvercini bir kamyon turuna çıkarıyoruz. Hadi Poyraz araya doğru sür bakalım.
Kaçmıyor.
Duman sen de gel. Duman gel. Sen de katıl bize. Bak güvercin gezmeye çıktı. Poyraz onu sürecek.
Evet.
Evet, düz götür bakalım.
Güvercin sürüyor.
Evet. Aman dikkat edin, Robi'ye çarptınız. Keyfin bayağı yerinde görünüyor. Kaçma. Hayır hayır kaçma. Poyraz nereye çıktı? Düşecek şimdi. Döndür bakalım. Aa, evet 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 evet. Harika gidiyorsun. <laughs> Çok eğlenceli. Hadi buraya doğru getir bakalım. Güvercin. Aa, uçtu Poyraz. Biz uçamıyor sanmıştık. Sen bayağı bayağı uçuyorsun. Poyraz yakalayamazsın sen bence. Anneciğim uçuyor çünkü. Bak bak balkona gidiyor. Duman'ın yanına gidiyor. Duman'ın yanına kaçıyor. Duman neredesin? Duman arkadaşın geldi. Duman yakalayıp kamyona bıraktı. Aferin sana Duman. Şimdi gezme zamanı. Oo, Duman daha hızlı kaçtı. Duman gel bakalım. Güvercini gezdirelim.
Ama önü sürünce.
Keşke Duman da binseydi kamyona, değil mi Poyraz? Hadi onu içeri doğru Duman'ın yanına götürelim. İpi buradan tutacaksın Poyraz. O kadar uzaktan değil anneciğim. Evet Duman geliyor arkadaşımız.
İşte getirdik. Sen de oturmak ister misin yanına? Hadi gel. İkinizi birlikte sürelim. Evet. Poyraz kaçacak sanki. Aa, az kalsın kamyonu devirecektin Duman. Neden yaramazlık yaptın? Meraklı meraklı bakıyor şu anda çocuklar. Evet, güvercin burada. Poyraz karışma karışma, hayır. Karışma. İkisi birlikte durmazlar anneciğim.
Neden?
Sadece güvercini gezdirelim. O bizim bugün misafirimiz çünkü.
Nerede buldun?
Hadi sen de gel. Bilmiyorum nereden geldi acaba? Aa, yine uçtu. Kanepenin altına saklandı çocuklar.
Onu nasıl çıkartacağız onu?
O artık oradan çıkmaz bence. Kamyon güvercini bıraktı gidiyor çocuklar.
Ama
Güvercin kanepenin altından çıkmayacak belli ki, değil mi Poyraz?
evet, onu bir süre çıkartamayız sopayla.
Hayır anneciğim, ona zarar vermeyelim. Kendisi çıkmak isterse çıkacak zaten. Duman yanına gitti. Bakalım. Nerede güvercin? Duman orada mı? <laughs> Evet çocuklar, ikisi de burada. Çok iyi arkadaş oldular. Poyraz yakalamış Duman. Gel buraya. Güvercin ne ara buraya geldi? En son kanepenin altındaydı ama çocuklar gelmiş. Duman yakalayıp balkona getirmiş onu. Yaramaz Duman. Niye getirdin sen onu balkona? Çocuklar, size kötü bir haberim var. Arabalarla parka gidecektik ya. Arabalarda böcekler varmış. Gördünüz mü? Nerede anne? Gel Niloya bakın. Ay evet, gerçekten böcekler var Poyraz, gördün mü? Gelin bir size göstereyim bakalım. Parka gidemeyeceğiz galiba. Bakayım, akülü arabada bir tane yılan var. <gasps> Çok korkarım. Poyraz o ne? O nasıl bir böcekmiş böyle? Yeşil kamyonda da pembe kanatlı bir böcek. <gasps> Poyraz burada var mı? Ay burada yok. Bu benim arabam. Pembe arabam. Benim arabamda yok ama. Bakalım başka var mı? Traktörde var mıydı Poyraz? Bak burada da var. Turuncu kamyonda da bir tane kertenkele. Peki burada? Aa, traktörün römorkunda bir hamam böceği. Koltuğunda da böyle değişik bir böcek var Poyraz. Kim koydu acaba? Bilmiyorum Niloya. Acaba bu böcekleri kim buraya yerleştirdi? <gasps> Ne yapacağız peki? Poyraz nasıl gideceğiz şimdi biz? Ay birinden yardım istememiz gerekiyor ama bu şekilde gidemeyiz. Böcekleri temizleyecek biri var mı? Hayır, biz temizleyemeyiz. Korkuyoruz. Evet doğru söylüyor Kukuli. Ne yapacağız o zaman Poyraz? Birini çağıralım. Kimi çağırsak acaba? Batman'i mi? Örümcek Adam'ı mı? Robin'i mi çağıralım? Kimi çağıralım?
O zaman bekleyelim bakalım. Biri bize yardıma gelebilir mi? Hemen gelsin lütfen, parka gideceğiz. Arabalarda böcekler var. Çabuk biri bize yardım etsin. Aa çocuklar, uçan bir tane Şimşek McQueen araba geldi bakın. Aa, bunun içinde kim var acaba Poyraz? Biri bize yardıma geldi, gördünüz mü? Ay, bu arabaları çok seviyorum ben. Evet Niloya, çok güzel bir araba. Ama acaba bunun içinden kim çıkacak? Çok merak ediyorum. Bu araba uçarak geldi biliyor musunuz? Bakın hala da uçmaya devam ediyor.
Vay canına, bize çarpacak şimdi.
Hayır hayır, çarpamaz. O bizi görüyor. Bakalım içinden kim çıkacak bu Şimşek McQueen arabanın? Hey, bu da ne? Yerde bir şey çıkıyor. Bakalım neymiş bu Poyraz? Aa, garip bir şey. Ne oluyor buna böyle ya? Poyraz içinden çıkacak galiba. Bekleyelim bakalım. Aa, Şimşek McQueen arabanın içinden Wednesday çıktı çocuklar. Görüyor musunuz? Çok şaşırdım ben. Örümcek Adam ya da Batman çıkacağını düşündüm. Wednesday, kendine Şimşek McQueen araba mı aldın sen?
Evet çocuklar, beğendiniz mi?
Ay çok beğendik gerçekten. Sen mi böcekleri toplayacaksın şimdi?
Evet, ben toplayacağım. Bir de şeyden yardım isteyeceğim.
Aa tamam o zaman. Hadi hemen toplamaya başlayın. Evet, şey vardı ya anneciğim, Wednesday'in arkadaşı. O da şimdi Wednesday'e yardım edecekmiş. Beraber arabalardaki bütün böcekleri toplayacaklarmış.
Evet çocuklar, merak etmeyin. Her şeyi halledeceğiz şimdi. Şey, çabuk buraya gel bakalım. Böcekleri toplayalım seninle. Geldim Wednesday. Hangilerini ben toplayacağım? Sen traktördekilerini topla bakalım. Tamam o zaman traktördekileri ben toplayacağım çocuklar, merak etmeyin. Gidiyorum şimdi. Oo, traktörde hangi böcekler var? Korkmayacağım böcekler olsun ama. Tamam mı? Bizim görevimiz hepsini toplamak. Böcek seçmeyeceksin. Ben de şimdi akülü arabadaki ve de kamyondakileri toplayacağım, tamam mı? Hadi biraz acele edelim. Çocuklar parka gidecekler çünkü. Tamam Wednesday, kızma. Oo, hemen şu römorkun içine girmem lazım öncelikle. Çok güzel. Şimdi oradaki böceği alalım. İşte tamam. Aldım römorktakini. Şimdi de oturak yerinden alalım bakalım. Şuna bakın. Bu nasıl bir böcekmiş böyle ya? Hemen bunu da alalım. Wednesday, ben traktördekilerini temizledim. Şimdi de turuncu kamyondakilerini alıyorum. Sen de akülü arabadakilerini al, tamam mı? Tamam sen onu al bakalım. Sıra bana gelsin. O kertenkele çok büyükmüş ama korkarım ya. Ama neyse, şimdi alabilirim. Benim korkmamam gerekiyor çünkü.
İşte görevim tamamlandı benim çocuklar.
Teşekkür ederiz şey. Sen bir harikasın. Şimdi de Wednesday toplasın o zaman.
Tamam, ben şurada bekleyeyim. Wednesday de toplasın, biz gidelim. Aferin sana şey. Şimdi de ben akülü arabadakileri toplayacağım çocuklar. Merak etmeyin, çok az böcek kaldı zaten. Alalım bakalım. İşte tamam, yılan da gitti. Akülü arabadakilerini topladık. Şimdi de şurada yeşil kamyondaki pembe böceği alayım. İşte onu da aldım. Tamamdır, benim de görevim tamamlandı. Ben ve şey gidiyoruz çocuklar. Başka bir isteğiniz var mı?
Hayır, çok teşekkür ederiz Wednesday. Sana da şey. Hoşça kalın.
Tamam çocuklar, size de iyi eğlenmeler. Hoşça kalın çocuklar.
Ve sonunda böceklerden kurtuldunuz çocuklar. Hadi bakalım artık arabalara geçip gidelim. Park bizi bekliyor. Ya ben pembe arabaya binecektim. Tamam Niloya gel bakalım. Sen de pembe arabana otur. İşte oldu. Niloya'nın arabası harika oldu çocuklar. Şimdi de arkadaşlarını koyalım. Kukuli'yi römorka yerleştirelim. Jerry'yi kamyonun kasasına. Süper Mario'yu da römorka koyalım. Peki Heidi'yi nereye koysak? Onu da buraya bırakalım. Gelin bakalım Maşa ile Koca Ayı. Sizi de römorka koyalım mı? Evet. Tamam, siz de burada gelin bakalım. Şurada da arkadaşlarımız var. Onları da hemen alalım. Gel bakalım Sonic. Seni nereye koyalım?
Ben buraya geçeceğim.
O Poyraz, Sonic akülü arabayı kullanacak. Kullanabilecek mi ki acaba?
Ona göre mi o? Ben de Sonic'in yanına.
Tamam. Pepe'yi de buraya bıraktık o zaman. Şimdi Necati'yi koyalım. Onu nereye koysak? Yeşil. Evet, çok iyi bir fikir. O da yeşil kamyona. Ve sadece Kral Şakir kaldı. Ama ona da araba kalmadı. Ne yapacağız şimdi? Bütün arabalar doldu.
Ya olamaz. Sona kalan dona kalıyormuş gerçekten.
Dur bakalım Kral Şakir. Sana hemen bir araba bulacağız. Yeşil kamyon dolu değil mi Poyraz? Römork yeterince doldu çünkü. Peki kamyon? Ona da iki kişi yeterli. Peki akülü araba? Ona da iki kişi yeterli. Buradaki yeşil kamyon da doldu. Pembe araba da doldu. Sadece at kaldı. Atla gelmek ister misin?
Aa, tamam peki.
Tamam. Onu da ata koyuyoruz. İşte tamam. Bir sürü araba oldu gerçekten. Herkes hazır mı peki? Gidelim mi artık? Arabaları çalıştıralım o zaman.
Haydi Poyraz, geriye doğru sür bakalım traktörünü. Bakalım hızlı gidecek mi? Hadi bakalım, hadi bakalım. Yoksa böcekler arabaları bozdu mu çocuklar? Hayır, bozmamış olsun. Biz onlarla parka gideceğiz çünkü daha. Gitmiyor mu? Bence arabalar arkada tıkandılar. Sırayla götürelim, tamam mı? Hadi bakalım. Önce Kral Şakir gidiyor. Yavaş yavaş Kral Şakir, aferin sana. Şimdi de Niloya'nın pembe arabası. Wow, o da gitti. Şimdi Necati gidiyor ama Necati yuvarlandı çocuklar. Ne yapacağız şimdi? Gel bakalım. Dikkatli sürelim, tamam mı? Evet. Aa, Sonic arabayı kullanamamış daha Poyraz. Ne yapması gerekiyor? Önce anahtarı bir çevirmesi gerekiyor. İşte böyle Sonic. Gaza bas bakalım.
Tamam, basıyorum.
Aferin. Bakın kullanabildi. Şimdi turuncu kamyondakiler gelebilir. Ve sırada Poyraz'la arkadaşları var. Hadi sürün bakalım. Geriye doğru. Evet, çok güzel. Hadi park sizi bekliyor. Hemen gidelim. Çocuklar, biz çok güzel bir parka geldik Poyraz'la. Aa, Maşa ile Kocayı da mı geldi çocuklar? Evet, hep birlikte geldik. Çok eğleneceğiz. Ama çocuklar yağmur yağmış. Park kesin çok ıslaktır. Gelin bir bakalım. Islak mı? Evet, ıslakmış gerçekten. Biraz evet ıslakmış. Ne yapacağız? Kayacak mısınız? Bakın kaydırakta da su birikintisi var. Gördünüz mü çocuklar? Of, ben yine de kaymak istiyorum. Ama ıslanırsın, elbisen ıslanır Niloya. Hayır, yine de kayacağım. Peki tamam, dur bakalım. Nilo'yu kaydıralım Poyraz. Evet, geliyor. Geliyor geliyor. Aa! <laughs> Niloya su birikintisinin üzerine düştü, gördün mü Poyraz? Şimdi de Maşa ile Koca'yı kaydır bakalım anneciğim. Hadi bakalım siz de kayın çocuklar. Yaşasın. Aa, gördünüz mü? Maşa sen niye kayamıyorsun? Kaymayı bilmiyor musun yoksa? Poyraz galiba Maşa kaymayı bilmiyor. Bir dakika çocuklar. Kukuli de gelmişti. Nerede Kukuli'miz? Kukuli neredesin? Havuza mı? Gel bir bakalım, koş. Kukuli ne yapıyorsun burada? Düşersin dedim sana. Sen niye havuzun oraya geldin?
Bana ne, bana ne, havuza gireceğim.
Hayır Kukuli saçmalama, giremezsin. Gireceğim, gireceğim. Hii, Kukuli! İnanamıyorum, havuza atladı çocuklar. Kukuli ne yapıyorsun?
Boğuluyorum, yardım edin.
Eyvah eyvah, ona yardım etmemiz lazım Poyraz. Koş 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 koş. Ne bulalım anneciğim? Dur bakalım, şurada makaron var, onu alalım hemen. Şundan alalım.
Çocuklar bunlar kurtarmaya çalışacağız tamam mı Kukuli'yi? Hadi koş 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 koş. Kukuli bak sana uzatıyoruz, bunu tutman gerekiyor tamam mı?
Ya nasıl tutacağım? Boğuluyorum.
Tamam dur, telaş etme. Poyraz seni kurtaracak. Poyraz hadi anneciğim. Sen yapabilirsin. Hadi anneciğim getir onu buraya.
Eyvah, nefes alamıyorum.
Tamam dur dur dur. Poyraz biraz da ben yapayım anneciğim. Gelirse tut tamam mı? Tut bakalım. İşte seni kurtardık. Hii, ama nasıl ıslanmış.
<laughs> Ya niye tutmadınız beni?
Asıl sen niye yaramazlık yaptın ki Kukuli? Biz sana dedik ya tek başına havuza girme diye. Nasıl ıslandı Poyraz gördün mü?
Abla.
Gel çabuk buraya Kukuli. Bundan sonra benden izinsiz asla havuza gitmiyorsun tamam mı?
Peki tamam.
Sen şimdi şurada kal, Poyraz seni biraz sallasın. Kıyafetleri de kurusun tamam mı anneciğim? Salla bakalım.
Aa, bu da çok eğlenceli.
Evet çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Aa, bir dakika. Niloya şunu siz mi kırdınız salıncağın? Şu ne Poyraz, bak bu salıncağa takılıyor gördün mü? Niloyalar da bunu kırmış. Gördün mü? Hadi tamir et bakayım onu. Hemen tamir et. Hadi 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 çocuklar.
Niye yararlı kırdı?
Poyraz Niloya niye kırdılar ya? Bir daha da sizi parka getirmeyeceğim. Aferin sana anneciğim. Artık Kukuli salıncaktan düşmeyecek. Poyraz tamir etti salıncağı çocuklar.
Ben de gideceğim.
Nereye?
Havuza.
Niloya hayır bak Kukuli'yi zor kurtardık. Sen de düşersen kurtaramayabiliriz.
Hayır, Kukuli gitti, ben de gideceğim.
Poyraz Niloya da gidiyor. Niloya gel buraya. Niloya çabuk buraya gel. Giremezsin hayır.
Hayır gideceğim. Gideceğim, gideceğim.
Aa, Niloya da girdi. Ya bunlar ne kadar yaramazlar böyle.
Evet, ama girebiliyorlar.
Aa, ya kurtarın. Yüzemiyorum. Yüzemezsin tabii dur. Seni de kurtaracağız gel. Gel bakalım Poyraz bunu getirir misin? Bak Niloya geliyor anneciğim. Al bakalım. Getir onu getir getir getir. Niloya gel bakalım.
Yaşasın, kurtardınız beni.
Ama sen de çok kötü ıslandın. Değil mi Poyraz? Nasıl ıslandı?
Yaramaz yapıyorlar.
Çok yaramazlık yapıyorlar ya. Keşke onları tatile getirmeseydik değil mi?
Tatile.
Evet yaramazlık yapıyorlar çünkü. Sen de burada Kukuli'nin yanında kal. Kuru tamam mı?
Kıyafetlerim çok ıslandı.
Ama yaramazlık yapıyorsun Niloya. Sakın bir daha yapma.
Maşa ile koca ayı nerede?
Bilmem buradalar. Aa, onlar neredeler? Onlar neredeler? Maşa, Koca Ayı neredesiniz? Ay kayboldular. Neredesiniz ya Poyraz sen görmedin mi? Aa, çocuklar neredesiniz Maşa? Koca Ayı. Nereye gitti bunlar ya? Hii, yoksa bunlar da mı havuza gitti Poyraz? Evet evet galiba onlar da havuza gitti. Hemen burada kalın siz, biz bir Poyraz'la bakalım tamam mı? Hadi gel bakalım Poyraz.
Aa, evet. Doğru tahmin etmişiz. Maşa ile koca ayı da havuza gitmiş çocuklar. Ama onlar çok uzaktalar. Onları nasıl kurtaracağız Poyraz? Eyvah eyvah, çok çok uzakta, senin boyun yetişmez. Benim de boyum yetişmez. Ver bakayım. Hayır hayır. Aa, gelin buraya gelin. Yardım edin. Tamam dur, koca ayı batmak üzere. Önce koca ayıyı kurtaralım Maşa, tamam mı? Dur bakalım, o ters dönmüş çünkü. Poyraz geliyor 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 anneciğim. Sen alır mısın? Bak onu getiriyorum, tamam mı? Hadi gel. Gel koca ayı gel. Evet işte getiriyorum. Getiriyorum. <laughs> Getirdim Poyraz, al bakalım. Koca ayıyı kurtardık çocuklar. Sıra Maşa'da. Maşa sen de gel bakalım. Yardım edin. Ağzına su kaçmasın, tamam mı? Tamam peki ama yardım edin. Ama gelmiyorsun ki. Maşa gel buraya, Maşa gel. Ay Poyraz o köşede kaldı ya. Onu oradan nasıl çıkaracağız anneciğim? Hadi bir yolunu bul bakalım. Köşeden alabilir misin onu? Bir gel bakalım. Şuradan bir uzanalım Poyraz. Gel gel gel. Maşa'yı buradan kurtarabiliriz galiba çocuklar. Bakalım bakalım Poyraz alabilecek mi? İşte aldı. Yaramazlar sizi ya. Hemen siz de gelin salıncağa. Gelin bakalım. Ama ben size dedim ki sadece parkta oynayacaksınız. Ay koca ayıya bak. Ne oldu? Evet boğuluyordun az kalsın ya. Poyraz burada kaysınlar onlar sadece. Ben onları sadece parka getirdim anneciğim. Ay kedi sesi de duyuyorum. Siz de duydunuz mu? Şurada bir yerde bir tane de kedi var galiba. Pisi pisi. Ay duydunuz mu çocuklar, cevap veriyor bana. Ne istiyorsun sen pisi pisi? Parka mı gelmek istiyorsun? Tamam ama seni alamayız. Ay orada gördüm ben onu, siz de gördünüz mü çocuklar? İçeri girmeye çalışıyor. Onu alamayız ki ama.
Aa, çok uzak.
Onu alamayız biz buraya. Sonra havuza girer kurtaramayız değil mi anneciğim? Hayır onları alamayız. Gelin hadi. Siz de salıncağa geçin. Ya çok eğlenceli burası. Ama yaramazlık yaparsanız bir daha sizi tatile getirmeyiz Niloya, tamam mı? Bakın Poyraz bugün kahraman oldu. Hepinizi kurtardı. Teşekkürler Poyraz. Güzel güzel sallasın şimdi sizi. Artık gidelim mi? Hayır gidemeyiz. Neden? Poyraz yok çünkü. Poyraz mı yok? Yoksa o da mı havuza gitti Niloya? Ha, olabilir. Gel bir bakalım. Poyraz neredesin anneciğim? Ay havuzda mı yoksa? Yo havuzda değil. Büyük havuzda mı? Yo orada da değil. E nerede peki Niloya? Bilmiyorum, görmedim ben. Ay çocuklar nereye gitti bu bahçede? Poyraz neredesin? Oyuncakları da burada çocuklar. Saklandı mı acaba? Evet bence saklandı. Hadi o zaman bulalım. Bakalım Poyraz nereye saklandı? Poyraz yoksa kedinin yanına mı gittin? Bakayım buraya mı girdi? Hii, Niloya buraya girme, burası çok karanlık. Bana ne, bakacağım ben. Niloya gel buraya. Niloya gitme. Aa Niloya düştü. Eyvah eyvah, Poyraz'ı bulmalıyım. Poyraz neredesin? Aa buradaymış. Anneciğim saklandın mı?
Niye saklanıyorsun? Poyraz ben seni arıyordum ama. Ama bak ne oldu, Nilo'nun başına ne geldi? Gel seni bulmaya çalışırken onun başına ne geldi bir gör bakalım. Bak şuradaki karanlık yere girdi ve düştü. Onu kurtarabilir misin oradan? Bence alabilirsin onu. Hadi bakalım. Poyraz yine örümcek adam oldu. Çok güçlü kahraman, bakalım kurtaracak mı Nilo'yu? Poyraz kurtar beni. Ve Poyraz kurtarmayı başardı çocuklar. Poyraz bir şey söyleyeyim mi? Sen bugün kahraman oldun. Aferin sana anneciğim ya. Örümcek adamdan bile daha güçlü oldu. Ama artık size uyarı yapmak zorundayım çocuklar. Şuradaki parkta oynuyorsunuz, tamam mı? Sakın başka yere gitmiyorsunuz. Tamam anne. Hadi bakalım. Poyraz sen de onlara bak, tamam mı? Başka yere gitmesinler anneciğim. Burada salıncakta sallansınlar, kaydıraktan kaysınlar. Niloya sakın bunu da kırmayın, tamam mı? Peki tamam. Kukuli de kaymamıştı. Onu da kaydırın kaydıraktan çocuklar. O da ama kıyafetleri çok ıslanmış. Onun kuruması gerekiyor. Yağmur bitince onu güzel bir kurutalım. Hadi eğlenin bakalım.